Yemeğe iki parmağıyla yemiş, üç parmağıyla ben de öyle yiyeceğim derse peygamberin taklidini yapmış olur. Ancak bu gayet basit olur. Kolay olur. Kolaycılığa kaçma olur. Asıl olan, asıl olan değerli kardeşlerim, Allah'ın Resulü edibinin hayatımız içerisinde karşılaştığımız olay ve hadiseler karşısındaki tutum ve davranışının nasıllığı ve niceliğini bilmek nasıldır? Bir muamele, efendim, e, pazarda bir muamele yapılırken o muameleye bakış açısı ne şekildeydi? Ve insanlara neyi tavsiye ediyordu? Onları şöyle bir gözümüzün önüne getirdiğimiz zaman değerli kardeşlerim, Allah'ın Resulü edibini gerçek manada efendim taklit etme ve onun gösterdiği yoldan gitme durumuyla ancak baş başa kalır, kalabiliriz. Allah'ın Resulü edibinin o kendisine gelip de mahsus efendim. Arabi'nin birisi geldi Allah'ın Resulü edibine sordu. Ya Resulallah, belli ki yeni Müslüman olanlardan bir tanesiydi. Bana öyle bir şey söyle ki ben o söylediğin şeyi yapayım ve o yaptığımda da cennete gideyim dedi. Allah'ın Resulü edibi cevap verdiler. Kul amentu billah festakim buyurdular. Yaşadığınız insanlara karşı dosdoğru olmak, dünyayı satarken dosdoğru olmak, sırf dönerken dosdoğru olmak, aklınıza gelebildiği kadar doğruluğu her tarafa neşir etme durumunuz elbette ki söz konusudur. Mevzu bahistir değerli kardeşlerim. Öyleyse dosdoğru olan insanlar dosdoğru olduğu halde hayatlarını sürdürecek. Resulü edibi senin benim peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa beni Hud suresi kocattı demiyor mu? Öyle buyurmuyor mu? Niye öyle söylüyor? Çünkü Hud suresi içerisinde hayatından örnekler verdiğimiz zaman Yüce Peygamber'in hakikaten gerçek manada sevgi peygamberi olduğu kendiliğinden ortaya çıkar. Seven insan sevdiğinin istek ve arzularını yerine getirir. Seven insan yapmış olduğu işleri en doğru, en güzel, en uygun, en ideal şekilde yapma durumuyla baş başa kalır. Seven insan sıkıntılara katlanır. Seven insan gece ezan okunmaya başladığı şafakta müezzin sizi camiye çağırdığı veya kalkın namaza dendiği zaman sıcak yatağından olmak kayıt ve şartıyla kalkıp gerek camiye gitmek suretiyle veya gerekse evinde olmak kayıt ve şartıyla sabah namazını eda eder. Namazın başlangıcı durumunda bulunan o görev ifa edildikten sonra diğer görevlerini de yerine getirme durumuyla baş başa kalır. Seven insan Allah Resulü'nün söylemiş olduğu sözleri tutar ve onun çizdiği yoldan gider. Seven insan çocuklarına karşı şefkatlidir, merhametlidir. Seven insan eşiyle herhangi bir sıkıntıya düşmeden hayatını sürdürendir. Seven insan Yaşadığı toplum içerisinde insanlar tarafından da sevilen, makbul görülen ve rağbet edilendi. O yüce Resul bize devamlı surette sevgi ve muhabbet içerisinde olmamız lazım geldiğini öğütlemiyor muydu? Öyle öğütlüyordu. Kendisi de sevgiye, merhamete ve saygıya ziyadesiyle riayet ediyordu değerli kardeşlerim. Bir defasındaydı. Allah'ın Resulü Edibi Hane-i Saadet'ten fethettiği, efendim icabında misafirlerini ağırladığı yerdir aynı zamanda. Ruhu bugünkü kabri saadetin bulunduğu yerde uful etti ve orada mezarı şerifi kazıldı ve oraya defnedildi. Bir defasındaydı, Hane-i Saadet'ten dışarıya çıkmayı arzu ettiler. Dışarıya çıkmayı arzu eden Yüce Peygamber'in uğurlayıcısı sevgili eşlerinden Hazreti Ayşe radıyallahu anha hazretleri idi. Her Anadolu kadınımızın olduğu gibi ki Denizli'mizde de vardır, efendim beyi dışarıya çıkacağı zaman onu dış kapıya kadar uğurlar. O dış kapıda haydi uğurlar ola bey, işin gücün rast gelsin, Allah ticaretini kolay kılsın, iyilerle karşılaştırsın, güle güle git güle güle gel demek suretiyle beyini uğurlar. Kapı en dip tarafta Bab-ı Nebi, onun yanında Osmanlı tuğrası olan üzerinde diğer kapılardan biraz daha alçakta olan, biraz daha aşağı yüksek olmayan bir kapı. Önünde bir sütre var, bir duvar var, duvarla çevrilmiş. Direkt hücum edip de oraya giriş olmasın düşüncesinden hareketle. O kapı aynı zamanda ahir zaman nebisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine Cibril Emin e, vahiy getirdiği zaman zevkine varıyordu. Ve diyordu ki, ve diyordu ki Hazreti Ayşe, Mısır'ın kadınları diyordu, Yusuf'un güzelliğini gördüklerinden dolayı ellerindeki elmayı kesmeyi bırakmışlar da parmaklarını bıçaklarla kesmişler diyordu. Yusuf'un güzelliği de bir güzellik midir ki? Benim efendim Hazreti Muhammed'in eğer güzelliğini o Mısır'ın kadınları görmüş olsalardı ellerindeki bıçakları bağırlarına saplarlardı, göğüslerine saplarlardı diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi böyle tavsiye ediyor, güzelliğini böyle dile getiriyordu değerli kardeşlerim. Evet, güveniyordu ama yöneldiği şahıs bir kadındı, ihtiyar da olsa bir kadındı. Ve kadınlık saikasıyla ne oluyor acaba diye merak etti. Biraz dikkat öldürmesi, bir Müslümanın bir insanı öldürmesi mümkün değildir.
Dinimizde böyle bir şey söz konusu değildir. O öyle diyor, şenidem ki merdan râhi hoda, dili düşmanan ra nekerden teng, tora key müesseri şevedi in makam, ki badöstan etlafestü cenk. İşittim ki Allah yolunun erleri düşmanlarının dahi kalbini incitmekten çekiniyorlar. Tora key müesseri şevedi in makam, ki badöstan etlafestü cenk. Sana ne oluyor ki ey inanıyorum diyen insan, belli bir makama geldiğini iddia ve ifade etmeye çalışan insan, sen kendi dostlarınla, kendi ahbabınla, kendi arkadaşınla, kendi akrabanla, kendi çoluğunla, çocuğunla, kendi ailenle cenk ve cidal içerisindesin, dövüşmede ve çekişmedesin, anlamama, anlaşamamazlığa düşmektesin ve onlarla küs durma durumuyla baş başa kalmaktasın. Sana ne oluyor? Demek suretiyle de bir hatırlatmada bulunuyor. Demek ki Allah'ın Resulü edebinin takip edin diye bize göstermiş bulunduğu yol takip edilecek olsa, çizdiği yol eğer izlenecek olur ise bu dünyada, bu dünyada ne yer var, ne yalana yer var, ne harama yer var, ne zinaya yer var, ne efendim yalan söylemeye yer var. Ha, say sayabildiğin kadar ne muamelede bir başkasını aldatmaya yer var, ne bir başkasının ardından atıp tutmaya yer var, ne insanları birbirine düşürmek için e, gammazlama yapmak gibi bir duruma düşmeye yer var. Hiçbirisi yok. Müslüman olan kişi İslam'ın esaslarını yerine bir hakkın getirme iddiasında ise yalan söylemeyendir, abdestini alıp namazını kılandır, orucunu tutup zekatını verendir, gücü yetiyorsa haccına gidendir ve adil olandır, doğru olandır ve yaptığı her işte doğruluktan asla ve kata ayrılmayandır. Kutlu doğum haftasının kapanış merasimi münasebetiyle de olsa, bölük pörçük bir şekilde şurada siz değerli kardeşlerime anlatmaya ve aktarmaya çalıştığım hususlar şöyle bir kere daha gözünüzün önünden geçsin, yeniden kendimizi bir intibaha davet edelim ve dolayısıyla yaptığımız fiil ve hareketlerimizin İslam'ın ruhuna uygun olup olmadığını şöyle bir gözümüzün önüne getirmek suretiyle değerlendirmeye tabi tutalım ve dolayısıyla değerli kardeşlerim, dolayısıyla İslam'ın esas bizden istediklerini bir hakkın yerine getirmek için şimdiden efendim başka zaman yok, doğru dürüst bir şekilde o bizden istenenleri uygulamaya bugünden itibaren gelin Allah rızası için başlayalım ve dolayısıyla kurtuluşa erelim, erme durumuyla baş başa kalalım. Çoluk ve çocuğumuzu da buna davet edelim. Değerli kardeşlerim, biraz evvel Mevlid-i Şerif okundu. Adettendir okunan Mevlid'den sonra efendim bir dua edilir. Ezan ayrıca okunabiliyor mu yoksa bundan mı okunacak, onu bilmek istiyorum. Bundan mı okunacak? Okunuyor. Evet, ezan okunurken biz de siz de değerli kardeşlerime bir beraberce bir dua yapalım. Bu duamız yüzü hürmetine inşallah intibaha gelenler olur. Var olan günahlar.